Alkışların en güçlüsü, en kuvvetlisi bu güzel çiftimize gelsin diyoruz.
Sayın Ülkü Aydın Hanımefendi ve Sayın Zafer Demirel Beyefendi'nin nikah merasimine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, önceki dönem Bursa milletvekillerimizden Sedat Kızılcıklı Bey, Gelin Hanım'ın dayısı Muhtarlar Birliği Derneği Federasyonu Genel Başkanı Bekir Kahveoğlu Beyefendi, İnegöl Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Yavuz Uludağ, AK Parti Şavşat İlçe Başkanı Cemal Aydın, İnegöl Kaymakamı AK Parti MHP İl Başkanı, Artvin MHP İl Başkanı Serdar Kılıç, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Burhan Serbest, diğer şahitçi Hazırını nikah akdimizi gerçekleştirecek Sayın Alper Taban Başkanımız.
Evet, şahitlerimize hoş geldiniz diyoruz. Şimdi nikahımızı kıymak üzere de İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban Bey'i alkışlarınızla buraya davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet efendim, öncelikle herkese hayırlı akşamlar diyorum. Tabii İnegöl Kaymakamımız Eren Aslan Bey'i nikah şahidi olarak davet ediyoruz. Çok değerli Cumhurbaşkanımızın Başdanışmanı İsrafil Kışla Başkanımızı alkışlarınızla davet ediyoruz ve çok değerli Bakanımız Faruk Çelik Beyefendi'yi şahitlerimizin arasına davet ediyoruz. Çok kıymetli şahitlerim ve değerli çiftimizi öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Bu akşam Zafer ve Ülkü kardeşlerimizin nikah akitleri için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Uzaktan ve yakından katılan tüm kıymetli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Her iki aile de, Demirel ailesi de, Aydın ailesi de bizler için çok değerli, çok kıymetli. Durmuş Bey birlikte yol yürüdüğümüz, görev yaptığımız kıymetli bir büyüğüm benim. Demirel ailesi de hakeza aynı şekilde bizler için çok çok değerli. Bugün onların evlatlarının nikahında hep birlikte buluşmuş olduk. Cenab-ı Allah bu nikahı inşallah önce kardeşlerimize sonrasında ailelerine hayırlı eylesin diyorum. Ve sizleri de daha fazla bekletmemek adına nikaha başlıyorum. Önce gelin hanım, adınız soyadınız.
Ülkü Aydın.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey'in adı soyadı.
Zafer Demirel.
Teşekkür ediyorum değerli şahitlerimize. Şimdi değerli şahitlerimizi tanıyalım.
Faruk Çelik.
İsrafil Kışla.
Vildan Yılmaz Gürel.
Eren Arslan.
Sedat Kızılcıklı. Yavuz Uğur'la.
Burhan Serbest.
Bekir Kahveoğlu.
Sebahattin Göztepe. Burak Seymen.
Aykut Demirel.
Serdar Kılınç.
Cemal Aydın.
Evet, değerli şahitlerimize çok teşekkür ediyoruz. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve nüfus cüzdanlarınıza göre de evlenmenize mani bir durum bulunmamaktadır. Şimdi bir kere de değerli şahitlerimizin ve kıymetli konuklarımızın huzurunda sorularını yanıtlamanızı istiyorum. İlk sorum gelin hanım olacak. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı etki altında kalmadan Sayın Zafer Demirel Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Ülkü kardeşimize teşekkür ediyorum. Şimdi de Zafer kardeşime soracağım. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı etki altında kalmadan Sayın Ülkü Aydın hanımefendi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Ülkü kabul ettik mi? Gayet güzel evet oldu bence. İtiraz da yok. Evet, iki güzel evet aldık. Şimdi çok kıymetli şahitlerimize sormak istiyorum. Sizler de duydunuz, şahitlik ediyor musunuz?
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum, tebrik ediyorum. Mutluluğunuz daim olsun.
Şahidim, Allah mesut bahtiyar eylesin.
Şahidim, hayırlı olsun. Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, Allah'tan mutluluklar diliyorum. Ömür boyu bir yastıkta kocamalarını temenni ediyorum.
Şahidim, ömür boyu mutluluklar. Şahidim, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahidim, Allah mesut etsin inşallah. Evet, kıymetli şahitlerimize çok çok teşekkür ediyorum ve güçlü bir alkış rica ediyorum. Hepinizin şahitliğinde evlenme isteğinizi bizlere ilettiniz. Böylece evlenme hakkınız da gerçekleşmiş oldu. Ben de İnegöl Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, kıymetli misafirler, değerli konuklar, şu andan itibaren kardeşlerimizin aile birliği ve yuvası kurulmuştur. Cenab-ı Allah'tan iki cihan saadet diliyorum. Tabii başta çok değerli şahitlerimiz olmak üzere siz kıymetli misafirlerimize de bu mutlu ana, bu güzel ana tanıklık ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii sıra geldi. Nikahınız ve akdiniz hayırlı olsun diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum efendim.
Aydın ve Demirel ailelerinin çok değerli davetlileri, hanımefendiler, beyefendiler, yine gönüller, Yeniceliler, şahitler olarak her iki aile adına hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ülkü ile Zafer'in nikah akdi için bu güzel salonu doldurdunuz. Öncelikle bu nikah akdinin gençlerimiz için hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Aydın ve Demirel aileleri için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli davetliler, toplumun temelini aile oluşturur. Aile olmadan toplumdan, devletten bahsedilemez.
Aile olabilmek için de işte bu aile cüzdanının oluşması gerekiyor. Yani bir genç kızımız, bir delikanlımız bu aile cüzdanı için bir araya gelmeleri gerekiyor. İşte bu aile toplumun temeli. Son derece önemlidir bu cüzdan ve bu birliktelik. Eğer birileri derse ki evlilik kelimesi olmasın, yok ya evlilik kelimesi, onun yerine ne olsa onun yerini doldurur diyecek olursanız, onun yerini dolduracak tek bir kelime var: paylaşmak. Madem evleniyorsunuz, madem bir araya geliyorsunuz, paylaşmak gerekiyor. İşte gençlerimize şimdi diyorum ki, Ülkü ve Zafer, şu an itibariyle paylaşma dönemine girmiş bulunuyorsunuz. Artık ben dönemi bitmiştir. Biz dönemi başlamıştır. Bu an itibariyle biz olarak yolunuza devam ederseniz mutlu olursunuz. Ama ben ben derseniz bekarlıkta olduğu gibi o ailenin saadetinden bahsedilemez. Ben inanıyorum ki bu iyi eğitim almış gençlerimiz ben değil biz anlayışıyla yoluna devam edeceklerdir. Tabii her iki aile için de söylüyorum. Birer evladınız daha oldu. Bu evlatlarınızın kıymetini biliniz. Yok gelin tarafı, yok damat tarafı dönemi aileler olarak bitirirseniz mutluluğa mutluluk katarsınız. Gençlere de bir tavsiyede bulunup mikrofonu bırakalım, fazla bekletmeyelim. Gençlere de diyoruz ki sakın masallara inanmayın. Bir başka evlilikle kendi evliliğinizi kıyaslamayın. Derler ki onlar öyle mutlu mutlu ki, şulan şunlar öyle mutlu bir evlilik yapmışlar ki, vallahi yalan billahi yalan. Çünkü evlilik bir gül bahçesidir. Gül güzeldir ama dikensiz gül yoktur. Mutlaka gülün dikeni vardır. Hayatında inişi çıkışı vardır. Bunları bilerek Ülkü yolunuza devam edin. Zafer, bunları bilerek yolunuza devam edin diyorum. Allah sizleri ömür boyu bahtiyar eylesin. Birlikte ihtiyar eylesin diyorum. Tabii Durmuş kardeşimiz bizim İnegöl'den koparıp Şavşat'a götürdüğümüz bir kardeşimiz. İnşallah orada son derece güzel hizmetlere başlamış bulunuyor. Biz de destekçisiyiz ve bu kadar güzel bir topluluğu da Bursa'da İnegöl'de oluşturduğu için her iki aileyi tebrik ediyorum.
Aile cüzdanını Zafer ve Ülkü'nün birlikte almasını istiyorum. Birlikte alsınlar, birlikte muhafaza etsinler diyorum. Çok sabırsızlanmışlar. Buyurun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar eylesin.
Ezelden sarhoşuz, canlıyız, kanımız kaynıyor. Çocuğuz, saflıyız.
Evet, damat beyin aile büyüklerine buraya davet ediyorum.
Fikrimin ince gülü, daha bir şen Fikrimin ince gülü, daha bir şen gülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, Ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerin ellerimde, öptüm ellerimde, ellerin ellerimde, öptüm ellerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Evet, çiftimizi şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim lütfen? Evet.
Evet.